Dükkanların olduğu caddenin devamı. Biz şu an çıkışa doğru yürüyoruz. Hızla ve dikkatlice uçağa. Havalimanında kimi görmüyorsun ki, değil mi? Modina. Bu arada hep yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Her yerde insanlar var. Starbucks bulundu. Wi-Fi her yerde iyi çalışıyor. Bakın burada ne kadar güzel ve geniş bekleme alanları var. Bu alanlar yolcuların rahatça oturup dinlenebileceği ferah. Bütün uçak dolu. Görüyorsunuz, herkes aynı giyinmiş. Uçuyorlar. Hepsi Suudi Arabistan'a gidiyor. Burada tesadüfen bulunduk. Bütün hepsi uçak. Şu anda dört yüz kişiyi izliyoruz. İşte uçağımıza yemek yüklüyorlar. Biz ayrı bir bekleme salonundayız. Buradan ikinci kata çıkabilirsin.